Me merhaba arkadaşlar, ben size bugün e, MediaGet'ten indirdiğiniz oyunun nasıl hızlandırılabileceğini göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar Cheat Engine e, bir altı nokta bire indirin. Gezginlerde indirebilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar şu bilgisayar yerine tıklayın arkadaşlar. Tıkladıktan sonra şurada bakın resmi var MediaGet. Ona tıklayın. Ondan sonra arkadaşlar Enable ben heh, şuraya tıklayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, ne kadar kaç hız ne kadar hızlı olmasını istiyorsanız buradan ayarlayın. Mesela ben beş nokta sıfır hızlı olmasını istiyorum. Ya da yirmi nokta sıfır olmasını istiyorum. Apply yerine tıklayın. Ve bakın arkadaşlar nasıl iniyor. Bakın arkadaşlar hıza bakın. Şuraya bakın arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? İşte bu kadar arkadaşlar. Bu şekilde hızlanabilir. Mesela size örnek olarak yavaşlatmayı göstereyim. Şimdi ben yavaşlatıyorum. sıfır nokta sıfır yaptım. Apply diyorum. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Demin, demin hızlı gidiyordu, şimdi yavaş gitti. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte bu kadar arkadaşlar. Bakın şimdi yine yaptım. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte bu kadar arkadaşlar. Benim bu taktiği kullanarak oyunlarınızı hızlı bir şekilde indirebilirsiniz. Ama bu kadar yapmanızı hiç tavsiye etmiyorum. Çünkü oyunlar yani donup donup iniyor. Donup donup iniyor. Fazla hızlı olduğu için. En az e, bu kadar yapın arkadaşlar. Pardon, e, bu kadar yapın arkadaşlar. Ama isteyen o kadar yapabilir. İstediği kadar. En az beş yüz işte arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.